Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben sana ne yaparım açıkçası? 10 milyar dolar kadar satırız. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler normal şartlarda. Düşer mi dolar o zaman? Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşecekler. Merkez Bankası'na pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir on milyar daha satar. Bir Yetmedi. Bir on daha satın. <laughs> şimdi oldu. bir de alıyorum. Bak Mersin Suyu. bu çok güzel. Olmaz mı? Olur. Niye olmasın? Buz gibi olur. Olmaz mı? Olmaz. <laughs>